Dost ve arkadaşların durumlarını soruşturmak gerekir. Selefi Salihin'in güzel bir ahlakı sık sık dostlarının, arkadaşlarının durumlarını sormaları idi. Dostlarının hatırlarını laf olsun diye sormuyorlar. Onlara yiyecek, giyecek, para yardımında bulunmak için hatır soruyorlar, borçlarını üstlenmek, sıkıntılarına ortak olmak hususunda samimi bir tavır sergiliyorlardı. Bu ahlaka sahip kişiler günümüzde parmakla gösterilecek kadar azdır. Halk tamamıyla ters bir tavır içine girmiştir. Adet yerini bulsun diye hatırlar sorulmaktadır. Dahası birisi kardeşinin yanından geçerken "Nasılsın?" diye hatır soruyor ama cevabını almadan çekip gidiyor. Hatırı sorulan da hatırını soranın samimi olmadığını bildiğinden cevap verme zahmetine katlanmıyor. İşte bu noktada Ali el-Havvas rahmetullahi aleyh şöyle diyor: Eğer biriniz kardeşine yardım etme sıkıntılarına ortak olma, hiç değilse kendisine dua etme niyet ve kararlılığında değilse onun hatırını sormasın. Çünkü bu samimiyetsizliği yüzünden münafık olur. Hatem el-Esam rahmetullahi aleyh de şöyle diyordu: Kardeşine nasıl sabahladın diye hatır sorduğunda o da sana falan şeye ihtiyacım var der de sen onun bu sözlerini duymazlıktan gelerek ihtiyacını görmezsen onun hatırını sormakla kendisiyle dalga geçmiş olursun. Maalesef günümüzde genellikle sergilenen tavır budur. Ali el-Havvas rahmetullahi aleyh'ten naklen, geçmiş büyükler birbirlerinin hatırlarını sorarlarken Allahu Teala'ya şükürler sunmakta gaflete düşenleri uyarma amacıyla sorarlardı. Böylece kendileri sevap kazandıkları gibi bu suretle hatırını sordukları kişinin sevap kazanmasına da vesile olurlardı.